Temel amaç, buradaki eğitimin temel amacı Buca Belediyesi'nde tahakkuk arttırıcı önlemler, tahsilat arttırıcı önlemler. İkinci slaytımızda zaten neler olduğunu söyleyeceğiz. Bu tahakkuk arttırıcı önlemler, tahsilat arttırıcı önlemler açısından. Eğitimin kapsamı, buradaki eğitimin kapsamı gelir arttırıcı önlemlerin başarı şartı, mevcut durum analizi, tahakkuk arttırıcı önlemler açısından öne çıkan gelir unsurları, tespit tutanakları üzerinde çalışma, tahsilat arttırıcı önlemler açısından öne çıkan gelir unsurları, tahsilat arttırıcı önlemler, ödeme emri işlemleri, cebri takip işlemleri ve organizasyon yapısının analizi. Tabii mevcut potansiyeli kullanmak adına, mevcut tahakkuk potansiyelimizi ve tahsil potansiyelimizi kullanmak adına bu başlıklar bu eğitimde incelenecek hususlar arasında. Analizi, mevcut durumun tespit edilmesi ve bu tespitler doğrultusunda ilerlenmesi. İkincisi takip etme. Üçüncüsü temel sorun alanları. Temel sorun alanlarını bilip çözümü üretebilmeniz için, yani tedavinin olabilmesi için teşhis kısmı çok önemli. Teşhisi yapmak. Yani mali bir röntgenini çekmek gerekir ki biz o röntgende nerelerde birikmeler var ya da boşluklar ve eksikler var onları görelim. Yol haritası işte o sorunlardan sonra belirlenecek yol haritası. Birlikte belirleyeceğimiz yol haritası kısım, usul ve esas kısmı olarak karşımıza çıkacak. Çalışmanın metodolojisine baktığımızda konuya ilişkin güncel mevzuat değerlendirildi. Durum analizi, oran analizi, 6 yıllık dönemlerde trend analizi, bu önemli. Dönemleri karşılaştırmak için çok önemli trend analizi. Nereden nereye geldik sorusunun cevabı ya da nereye gidiyoruz sorusunun da aslında bir ön izlemesi olabilir.